Bu videoda transistör üzerinde harcanan güç üzerine konuşacağız. <clears throat> İlk videomuzda satürasyondaki bir transistörün kolektör emiter voltajının sıfır olduğundan bahsetmiştik. O aşamada böyle ufak detaylara girip kafaları gereksiz yerlere çekmemek adına böyle söyledik. Ee, pratikte nasıl bir switch'in on direnci sıfır olmuyorsa uygulamada transistörlerden de tamamen satürasyon aşamasında kolektör emiter voltajı sıfır olmuyor. Bu küçük sinyal transistörlerinde birkaç milivolt değerine kadar inebilirken güç transistörlerinde, özellikle de yüksek voltaj transistörlerinde e, satürasyon voltajı maalesef sıfırdan farklı e, birkaç volt kadar yüksek olabiliyor. Bu da e, içinden geçen akımla çarpıldığında transistörü ısıtabilecek kadar büyük güç kayıplarına neden oluyor. E, satürasyon aşamasında harcanan gücü ve P sat da gösterirsek P sat V satürasyon çarpı I max'tır. I max <clears throat> uygulamada transistör tamamen iletimdeyken geçen akım, V sat da katalogdan o transistör için o akım değerleri için verilmiş olan satürasyon voltaj değeridir. Katalogları açarsanız, özellikle güç transistörlerine ait katalogları açarsanız V satürasyonla ilgili bir e, değer görürsünüz. E, tamamen kesimdeki bir transistörün de e, kolektör akımı sıfırdan bir miktar farklıdır. Sızıntı akımı deriz buna. Özellikle yüksek transistörlü, yüksek voltajlı transistörlerde e, bir miktar sızıntı akımı akabilir. Eğer voltaj yeterince yüksekse bu da transistör üzerinde ısınmaya ve zamanla transistörün bozulmasına neden olacak arızalara neden olabilir. Abartılı bir örnek verelim. E, genelde sızıntı akımı mikroamperler mertebesindedir. E, beş yüz mikroamper çok abartılı bir değer olacak ama e, P kesimdeki P kesimdeki güç kaybı e, sızıntı akımı I sızıntı çarpı V C C. Transistör yalıtımdayken e, kolektör emiter uçlarında göreceğimiz voltaj sızıntı akımı olmasına rağmen yaklaşık olarak V C C'dir. E, bin voltla çalış, bin volt altında çalışan bir transistörde beş yüz mikroamperlik bir e, sızıntı akımı varsa beş yüz çarpı on üzeri eksi altı çarpı on üzeri üç, o da eşittir çarpı on üzeri eksi üç watt. beş yüz miliwatt, yaklaşık yarım wattlık bir kayıptan bahsedebiliriz. E, doyumda ve kesimde e, çalışan transistörde harcanan gücü bu, bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Peki lineer uygulamalarda e, güç kaybını nasıl hesaplarız? <clears throat> Özellikle yüksek akımlı lineer e, uygulamalarda e, transistör üzerinde harcanan güç, örnek olarak gene lamba uygulamasını alalım. Direnci R L olsun. V C C beslemesi altında bu transistör değişken base akımlarıyla sürülüyor ve kolektör akımı ayarlanarak lambanın ışık şiddeti değiştiriliyor. Böyle bir uygulamada transistör üzerinde harcayabileceğimiz maksimum güç hangi boyutta olabilir? Bunu merak ediyoruz. Transistör tamamen iletimdeyken gücümüz şuydu. Kesimdeyken şöyle hesaplıyorduk. Peki ara değerlerde nasıl hesaplayacağız? Ve daha önemlisi bu gücün maksimum olduğu değer nedir? Tek tek her akım için bunu hesaplayacak değiliz. İşte bir miliamper akarsa base'den ne olur? iki miliamper akarsa ne olur? üç olursa ne olur? Biz bunu matematiksel ele alalım. P eşittir V C E çarpı I C'dir. V C E gerilimi şurada kolektör emitter arasındaki voltaj düşümü. Bu da <clears throat> şu voltajdan yük direncinde düşen voltajı çıkartarak buluruz. V C E eşittir V C C eksi R L çarpı I C. Bunu burada yerine koyarsak P eşittir V C C eksi R L çarpı I C çarpı I C'dir. Bu da P eşittir V C C I C eksi R L çarpı I C'nin karesi. Gerçekten de e, kaynağın verdiği güçten lambada harcanan gücü çıkartırsak transistörde harcanan gücü buluruz. Lambada harcanan güç I kare R gücüdür. E, kaynaktan e, aktarılan güç V C C çarpı I C gücüdür. Aradaki fark transistör üzerinde harcanan güçtür. Bizim merak ettiğimiz konu bu P'nin maksimum alacağı değer nedir? Biz bunun türevini alıp I C'ye göre türevini alıp sıfıra eşitlersek V C C eksi iki R L I C sıfır olmalıdır. Bu durumda I C eşittir V C C bölü iki R L'dir. Bu değeri şurada yerine koyarsak <clears throat> P eşittir V C C çarpı V C C bölü iki R L eksi iki R L çarpı <clears throat> I C'nin karesi V C C'nin karesi bölü dört R L kare. Şu gider, şu gider. P eşittir V C C'nin karesi bölü iki R L eksi V C C'nin karesi bölü dört R L. P eşittir. Şu şunun iki katı, iki ile çarparsak iki V C C kare eksi V C C kare V C C kare bölü dört R L. V C C'nin karesi bölü dört R L buluruz. Bu nedir? P max, yani transistörde harcanacak maksimum güç volt besleme voltajının karesi bölü yük direncinin dört katı. Örnek olarak e, <clears throat> besleme voltajımız on iki voltluk akü olsun. Lambamız altı ohm dirence sahip olsun. P max eşittir on iki voltun karesi bölü altı ohmun dört katı. on iki bölü dört üç, on iki bölü altı iki, iki, üç, altı watt transistörde harcanır. Yani siz bu transistörün base akımını değiştirdiğiniz zaman transistörün üzerinde harcanan güç değişmeye başlar. En büyük gücünüz, transistör harcayacağınız en büyük ısısal güç altı wattmış. Bunu bilmek bizim için şu açıdan önemli. Eğer böyle bir uygulama yapacaksak çarşıya gittiğimizde altı watt'a dayanıklı, üzerinde altı watt harcayabileceğimiz bir transistör almamız lazım. Ee, biz iki iki buçuk watt gibi güvenlik, şey iki iki buçuk kat güvenlik katsayısıyla çalıştığımıza göre iki ile çarpsak on iki, on iki, on beş watt civarında, bilemedin yirmi wattlık güç harcayabilecek bir güç transistörü seçmek zorundayız. <clears throat> Peki arkadaşlar, bir transistörde harcanan güç sadece bunlardan mı ibarettir? Eğer transistörü anahtarlamalı modda çalıştırıyorsak, yani transistörü sık sık açıp açıp kapatıyorsak, o zaman bir de işin içine anahtarlama kayıpları dediğimiz bir kayıp giriyor. Nedir bu anahtarlamalı uygulamalar? İşte bir motorun P W M ile çalıştırılması, Switch Mode Power Supply, Switching regülatörler, e, lamba ışığını dimming etmek için işte P W M metodunun kullanılması gibi metotların hepsi anahtarlamalı modda çalışan uygulamalardır. Bunların hepsinin yaptığı şey e, transistörü, yükü süren transistörü on off on off, on off on off on off açıp kapamaktır. E, eğer on off sıklığı yeterince yüksekse bu durumda transistör üzerinde hissedilebilir güç kayıpları oluşmaya başlar. Ee, Şimdi bu aşamada bu kayıpların neler olacağını, neden kaynaklandığını konuşacağız. Anahtarlama kaybı bir yarı iletkenin yarı iletkeninde bağlantılı bulunan, enerji depolayan kapasite ve endüktanslarda birikmiş enerjinin yarı iletken üzerine boşalması olayıdır. Ne demek bu? <clears throat> Şöyle bir transistörümüz olsun. P V M metoduyla şuradaki ısıtıcı direncin içinden geçen akımı değiştiriyor olalım. Yani şuradan P V M uyguluyoruz. Nedir P V M? On-off süresi değişken. Darbeler, voltaj darbeleri. Bununla transistörü iletime sokup çıkartıyoruz. Ve bu işlemi yüksek hızla yapıyoruz. Burada transistörümüz on-off çalıştığına göre <clears throat> bir anahtarlamadan bahsedebiliriz. Ee, yarı iletkenlerin bacakları arasında biz bilinçli olarak kapasite ve endüktanslar bağlamasak bile bunların doğası gereği kaçak kapasiteleri vardır. Örneğin iki iletken arasında siz hiçbir kapasite bağlamasanız bile sırf onlar orada olduğu için kapasite oluştururlar. Kaçak kapasite oluştururlar. Yarı iletkenin de bacakları arasında ve pi, e, silikon malzemenin malzemeler arasında, o P N malzemeler arasında birleşimlerinde e, bu kapa, kaçak kapasiteler vardır. Şimdi transistörümüz yalıtımdayken e, şuradan bu kondansatörümüz besleme voltajına kadar şarj olur. Transistörü iletime soktuğumuz anda burada birikmiş olan, kapasitede birikmiş olan yükler transistör üzerine boşalır. Transistör tekrar açıldığında tekrar dolar. Transistör tekrar iletime geçtiğinde tekrar boşalır. Adaptör uçlarına bağladığınız bir elektrolitik kondansatör uçlarını birbirine dokunduğumuz zaman şak diye patlar ya. O kadar olmasa da burada da küçük kapasiteli bir e, kapasite, küçük değerli kapasite besleme voltajına şarj olup konu, e, transistör üzerinden uçları kısa devrediliyor. Bu sonuçta eğer yüksek hızda anahtarlama yapıyorsanız transistör üzerinde ciddi bir yük getirecektir ve transistörü ısıtacaktır. İşte anahtarlama kaybı dediğimiz olay bundan ibaret. Peki bunu biz nasıl hesaplayabiliriz? Ee, <clears throat> bir kapasitörde depolanan enerji bir bölü iki C V karedir. Bu bağıntıyı defalarca görmüşsünüzdür.
Transistörümü T periyodunda bir e, pulse katarıyla on off on off ettiğime göre güç nedir arkadaşlar? Enerjinin zamana göre türevi. Yani bir bölü iki C V kare enerjisini eğer ben delta T zamanında harcarsam bulacağım güç bir bölü iki C V kare bölü delta T'dir. Burada delta T P W M frekansımızın e, P W M sinyalimizin frekansı. Delta T, e, e, periyodu pardon. bir bölü delta T yerine e, frekans yazabilirim. F P W M diyebilirim ya da anahtarlama frekansı diyebilirim. Bu durumda P eşittir bir bölü iki C V kare çarpı F haline gelir. Bu bağıntı ne diyor? <clears throat> Bu bağıntı diyor ki frekansı artırırsan güç de orantılı olarak artar. Kapasite değerini artırırsan güç de orantılı artar. Fakat voltajı artırırsan voltajın karesiyle orantılı olarak güç artar. Ee, bir örnek yapalım. <clears throat> kırk kilohertz ile anahtarlanan e, bir transistörümüzün şebeke voltajını doğrulttuğumuzda işte üç yüz küsur volt elde ediliyordu. üç yüz voltun üstüne de çıkacaktır eğer endüktif bir yükü anahtarlıyorsak, ama biz üç yüz volt hesaplayalım. Ee, işte snubber devrelerimiz, transistörün kaçak kapasitesi falan şurada atıyorum bir nanofaradlık bir kapasite oluştursun. Yani biz sonuçta bir nanofarad'ı şarj olmuş olan üç yüz voltun transistör üzerine boşaltılmasıyla oluşan, saniyede kırk bin kere boşaltılmasıyla oluşan güç değerini merak ediyoruz. P eşittir bir bölü iki bir nanofarad çarpı voltaj üç yüz voltun karesi çarpı kırk kilohertz. Buradan <clears throat> sıfır virgül beş çarpı bir nanofarad çarpı üç yüz çarpı üç yüz çarpı kırk kilohertz. bir nokta sekiz watt. <clears throat> Sırf transistörü açıp kapıyoruz diye transistörümüzde bir nokta sekiz wattlık bir ekstradan kayıp oluştu. Bu kaybı daha önce hesapladığımız satürasyon kaybının da üzerine eklersek transistörde harcanan gücü hesaplamış oluruz. on beş dakika oldu videomuz. Son olarak aslında başka videoda buna devam etmek lazım. Transistörün kaçak kapasitelerinin olumsuz etkileri.
Bir transistörün kolektör ve emiterinde arasında oluşan kaçak kapasitenin biraz önce incelediğimiz gibi transistörü ısıtan bir güç kaybına neden olduğunu öğrendik. Bir transistörün base ve emiteri arasında oluşan kaçak kapasite ise bu transistörün anahtarlama hızına bir limit getirir. Yani anahtarlama frekansını limitler. Ee, o yüzden <clears throat> kapasitesi, base emitter kapasitesi küçük kapasitörlerle çalışmak isteriz. Keza aynı şekilde kolektör emitter kapasitesi küçük e, olan transistörlerle çalışmak isteriz ki güç kaybımız fazla olmasın. Bir de transistörümüzün kolektör ve base arasında bir kaçak kapasitesi vardır ki bu da e, başa büyük dertler açar. Eğer transistörümüzü lineer yüksek frekans uygulamalarında kullanıyorsak, mesela radyo frekans uygulamalarında, R F amplifikatörler, mikserler falan, o zaman e, kolektörden base'e herhangi bir bağlantımız olmadığı halde sırf bu kaçak kapasite üzerinden bir geri besleme söz konusudur. Ve bu e, bizim amplifikatörümüzü amplifikatörümüz için olumsuz bir e, etkisi olacaktır. Sonuçta bir geri besleme faz kaymasının durumuna göre sistemi osilasyona da sokabilir. Eğer bir amplifikatörse negatif geri besleme yapıyorsa kazancı düşürebilir. O yüzden pek istemeyiz. Neyse biz e, yüksek frekanslı lineer uygulamaları bir kenara bakalım. E, bizim daha aşina olduğumuz yüksek frekanslı anahtarlanan devrelerde bu kapasitenin ne gibi olumsuzluğu vardır? Buna en güzel örnek, e, scope'la eğer switching supply'ları birkaç noktasındaki voltaja baktıysanız, mesela şöyle bir S M P S devremizin güç katını ele alalım. Ee, şurada ki sinyale scope'la baktığımız zaman işte çok güzel pırıl pırıl bir sinyal olduğunu görmüşsünüzdür. Fakat transistörün şu base bacağına baktığınız zaman şu şekilde garip e, dalga şekilleri görürüz. Yani normalde transistör elde etmek için güzel bir dikdörtgen darbe gidiyor ama direncin öbür tarafına baktığımız zaman sinyalimiz şöyle artıyor. Bir süre sabit kalıyor, sonra tekrar artıyor.
Normalde şöyle olması gerekiyordu. İşte şurada gördüğümüz şu garipliğin sebebi arkadaşlar, birinci sebebi, şunun sebebi, şuradaki bölgenin asıl sebebi şu, şuradaki şu vadinin sebebi de bu. Bunu daha sonraki videolarda tekrardan ele alacağız. Ee, gördüğünüz gibi burada transistörün iletime gecikme, girmesini geciktiren e, bir durum söz konusu. İşte bu da kolektör base arasındaki kaçak kapasiteden kaynaklanmak. Bu videomuzda da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ha, şey, arkadaşım birisi soru sormuş. Transistörlerde Q harfi neden kullanılıyor diye. Bunu bir ara ben de merak etmiştim. T on sekiz kılıfı, esprili cevaplardan birisi bu. Belki de gerçekten budur. T on sekiz kılıfını hatırlarsanız şöyle bir şey. Şurada metal bir çentiği var. İşte şuradan baktığımız zaman şurada Q harfi görüyoruz. Sebebi buymuş.